Bugün Buckshot Roulette 2 oynuyoruz. Oyun ismi Arsonate ama Buckshot Roulette'ten alıntılanarak yapılmış bir oyun. Buckshot Roulette'i oynamadım, izlemedim de. Yani benim için pek bir spoiler yok bu oyunda. Buckshot Roulette videosunu da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtip like'larınızla bunu gösterebilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Buckshot Roulette 2'ye başlayalım. Evet, start dedim. Fair play diyelim. Adaletli bir oyun olsun. Adaleti severiz. Aha, gözüne ne oldu lan abi? Uyandın ve kendini bir yangın kulesinde buldun. Yönetici seni ölüm oyunuyla challenge'ladı. Yaşa ve özgürlüğünü kazan dedi bize. Şu an bir yangın istasyonundayız ve buradan çıkamıyoruz. Yani belliydi yani, direkt çıksaydık oyunun ne anlamı kalırdı kardeşim, değil mi? Bu arada sessiz olmam lazım. Ailemi uyandırmadan bu videoyu bitirebilir miyim sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bize ne koyayım?
Bu ne? Burada ne var? You host. He, karşımdaki kişi bu ve ben.
Vay anasını ya.
Buralara bir şey mi koyacağım? Anladığım kadarıyla öyle bir şey olacak. Çöp var burada. Araçlar. Yardımcı programlar her tur size ek işlem olanağı sağlar. Bir asansör onları köşeye taşıyacak. Her yardımcı programı saklamak için bir dolaba tıklayın. Herhalde kazandığımızda dolaplara bir şey koyuyoruz, bilmiyorum. Aha, host. Bu adam host. Hoş geldin. Hoş buldum. Evet. Bu ne lan? Kartlar geldi. Kartları masaya koy dedi. 52 kart varmış. Koyayım, bekle. Koydum abicim. Ne bakıyorsun la öyle? Öncelikle keseceğiz ve karıştıracağız. Karıştıralım. Tamam. Bu ne la? 3 karıştırma tutorial'ı duymak demek. 5 karıştırma tutorial'ı atla demek. Ben duymak istiyorum. Çünkü bilmiyorum. Kartlar yüzüstü bir şekilde duruyor. Yani dağıtılıyor. Buradan basacak mıyım? Bastım. Bir orman yangını başladı burada diyor. Ve her çevrilen kart ile yayılıyormuş orman yangını. Nereye yayılmasını istediğini seç diyor. Buraya yayılsın. He, sadece kendi bölgemizden seçebiliyormuşuz. Buradan sonrası bizim bölgemiz muhtemelen. Seçtim. Diyor ki kartlar olayları tetikleyebilir. Tamam. Başka bir tura geçmek gibi ya da rastgele bir şey sunmak gibi dedi. Yani ya yangını tamir edeceğiz ya da yangın olacak gibisinden. Ben bunu seçeyim. Kule kartlarından herhangi biri, yani bunlardan herhangi biri çevrilmiş olduğunda oyun biter. Yani tam olarak kavrayamadım ama bence oynadıkça anlayabileceğimiz bir oyun ve birimiz yanacağız. Gerçekten mi yanacağız? Şu an yanmıyorum. Umarım ileride de bir problem olmaz. Kuleni koru ve özgürlüğünü kazan. Oğlum, özgürlüğümüz bir kart oyununa bağlı, düşünebiliyor musun ya? 22 araç, 13 yeniden dağıtma. Bunu unutma. Tamam. Şimdi oyunu başlat. Sizce nasıl başlatmalıyım? Bence başlattım. Evet. Ne geldi? Yangın söndürücü geldi. Buraya mı koyacağım? Ne oldu? Levye verdi. Ne yapıyorsun abi? Hayır.
Ne yaptı? Oğlum oyunu gerçek hayatta oynuyoruz. Hayır yapma bak. Buraya gelsin. Bu ne? Yeniden mi yapacağım? Aa, yeniden çevirme kartı geldi ya. Buraya yapayım. Yangın. Kaybettim. Galiba. Hayır ya. Benim kartımı kazandı. Burayı açayım. Abicim kazanmak istiyorum lütfen. Güzel. Ne geldi? Yanmamış herhangi bir kartın altına bakın. He, kartları gözlemleyebiliyorum. Tamam. Dursun bende. Kullanamıyor muyum direkt? Ben onu kavrayamadım. Ya onun bölgesinde yangın çıktı. Kaybetti. Arkası yanıyor lan harbi. Exit deyince ne oluyor? Oyundan mı çıkıyorum direkt? Neyse yapmayayım şimdi, öldürür beni falan bir şey yapar. Bunu açacağım. Lütfen. Yeniden bende. Yanmasın bak, buralar yanarsa biteriz. Açtım. Hayır. Kaybettim. Lütfen kaybetmek istemiyorum. O da yandı, o da yandı. Böyle koyarlar. Böyle koyarlar. İçimden bir ses burası iyi gibi geldi. Bak biliyorum abi ben bu işi ya. Aa, onun bölgesini yakabileceğim galiba. Şimdi yakamıyor muyum? Şimdi niye yakamıyorum? Neyse dursun. Ben onu kullanacağım. Bir sonraki tur kullanayım da gör. Kendi bölgesinden söndürebiliyor galiba. Lan ne yapıyorsun? Kafama vuracaktı ya. He, söndürdü. Kartlar değişiyor mu? Ne çok konuştum la ben. Benim eşyamı mı çaldı o? Bekle. Onun bölgesini yakıyorum. Burası yansın. Tamam. Yakamadım. Kaçabiliyor muyum? Kaçamam şimdi ya. Neyse. Şu an bir eşyam kalmadı. Bunu kullansam mı düşünüyorum. Kullanmak istiyorum. Nereyi görsem? Burayı görmek istiyorum. Ha, bunu açmıyoruz. Tamam. Bu kartı açmıyoruz. Unutmayalım. O yüzden bunu açacağım. Yine ya. Hayır, yanmak istemiyorum. Lütfen bak. Yine yandım. Adam hiç yanmadı. Bu adil değil oğlum. Hani adil oyundu bu? Yine kendi bölgesinden bir yeri söndürecek. Lan vurma lan masaya. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır ya. Yine bir şey geldi ona. Ben %100 kaybettim ya. %100. Şimdi risk alıp şurayı açsam mı diye düşünüyorum ama burayı açacağım. Ya of. Yeter. Şunu aç. Ay yanlışlıkla açtım. Orası boştu.
Senin kafanı s**eyim.
Bunu aç. Hadi oğlum artık. Heh, bir eşya gelecek bana şimdi. Tamam. Bunu sonraki tur kullanırım. Onun bölgesini yakacağım.
Bak şimdi sen bittin oğlum.
Buraya koy. Tamam. Hızlı mı oynuyorum acaba ya? Çok hızlı oynuyormuşum gibi geliyor bana. Eğer bu oyunu bir daha oynamamı isterseniz bu arada yorumlara yazın. Adam kendi bölgesindekini söndürdü. Ben de yakacağım, bekle seni. Bekle. Hayır, bir eşya daha geldi. <gasps> O da benimkini yakacak. Bakmam lazım. Şunu al. Tamam. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Yeter lan yeter!
Sağ. Lütfen yansın bak. Lütfen. Yan hadi. Hadi lan. <gasps> 100.
Yangın çıkardım. Oranın yanması lazım. İki tarafında mı yanması lazım? Görüyorum dedi. Yakamadım galiba. Kesin benim bölgemi yakacak. Yakma abi lütfen. Yapma abi. Yapma. İyi tamam. Ya iyi yaptın bana. Teşekkür ederim. Ha, ona gitti, tamam pardon. Ben bana geliyor sanmıştım. Yani kullanabileceğim herhangi bir eşyam yok. Geçelim buraya. Burası riskli ama adamın bölgesine baksana ya. Hiç açılmamış abicim. Çok garip bir şey. İyi güzel. Eşya geldi. Güzel. Tamam alalım. Dursun kenarda. İyidir. Sarar. Bu ne abi, bu ne? Yine yakacak beni ya. Yakma. Burayı yaktı. Hayır abi. Yanıyoruz. Yanıyoruz ha. Her dolunaya bir de sabah. Ben burayı söndürebiliyorum muhtemelen. Söndür. Tamam söndürdüm. Böyle koyarlar. Aa.
Terbiyesizlik yapma ya.
Tamam bir el daha oynayalım. Şurayı açmak istiyorum. Riske atmadan eşya alıyoruz bakın. Bana da güzel bir eşya ver ya. Adama demin dolaptan eşya çalması için eşya verdin lan. Bana niye böyle veriyorsun? Tamam güzel. Onun sırası şu an. Yeniden çekme geldi. Lütfen artık kart aç ya. Baksana adamın bölgesinde hiç kart açık değil. Benim tüm kartlarım açıldı. Balta geldi adama. Balta mı geldi? Bu ne? Abi adama gelene bak, bana gelene bak. Neyse eşyamı çalmadan ben bunu kullanayım da. Nereyi söndürsem? Burayı söndür ya. Bunları söndürmeme gerek var mı acaba? Yani bunu söndür. Tamam. En azından bölgemdeki bazı kartlar kapalı olsun ki onları tekrar açabileyim. E tamam, bunu tekrar açarsam yine aynısı gelmeyecek mi? Aynısı gelmiyormuş. Bu nasıl bir mantık? Oğlum bu kartlar büyülü mü ne ya? Mecbur başka kart açacağım. Bunu açıyorum artık. Yeni bir eşya geldi. Bana da bir şey çalma gelsin. Hah geldi. Bunu kullanabiliyor muyum? Kullandım. Baltanı böyle <clears throat> çaldım abicim. Bu ne işe yarıyor? Kafasına mı vuruyorum acaba? Ya da onun etrafındaki ağaçları kesiyoruz değil mi böyle? Neyse. Bakalım neye kullanabiliyormuşuz bunu? Saldırabiliyorum. Sizce kafasına vurmalı mıyım? Hemen şimdi çıkıp yorumlara yazın. Ben yapacağım sanırım. Öldü mü? Hayır ya, biliyordum ya. Ne baktın Ciguli? Lütfen. Belliydi böyle bir şey olacağı. İşi bitmeyen bir host asla ölemez dedi ve oyuna devam etti. Bizi öldürmedi. İyi, en azından öldürmedi bizi. Neyse, kart açmaya devam edeceğiz mecburen. Yeniden çekme geldi. Muhtemelen öleceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yanıyoruz ya. Muhtemelen bölgem yanacak benim. Ha, ona da yanma geldi, güzel. Ama bende daha çok var. Tamam güzel, eşya geldi. Ver bana eşya, güzel. Söndürme geldi. Bölgemden bir tanesini söndürebileceğim. Şu an çok zor durumdayım bu arada. Umarım kaybetmem. Ya abi ya, benim bölgemi yakma şeyi geldi ona da. Dur bir. Oyunu kazanmak istiyorum ki buradan kaçabileyim. Şuralardan bir yerleri söndürmem lazım. Şunu söndür. Tamam. Ya çok tactical oynamıyorum ama oynuyorum bir şekilde. Bunu tekrar yakacağım mecbur. Güzel. Güzel eşya geldi. Güzel. Güzel, onun bölgesini yakabileceğim şimdi. Tamam. Yavaş yavaş onun bölgesini yaka yaka ilerleyeceğim. Evet. O da eşyasını kullandı ya.
Nereye yakacaksın? Bunu yaktın muhtemelen. Yok. Oo, yakınımı yaktı. Yakınımı yakması bir şey ifade ediyor mu acaba? Aa, ya benim bölgemden yakınca bir de ona eşya gidiyor. O garip olmuş. Bence sevmedim. Keşke bana eşya gelse öyle olunca. Şimdi ben de eşyalarımdan şunu kullanabilirim. Onun bölgesinden şurayı yakmak istiyorum. Tamam, güzel. Çak kibriti at oraya. Amına ke. Güzel, bana bir eşya geldi. Çok iyi. Tamam. Onun bölgesini yine yakabiliyorum. Ne oluyor? Ses gitti. Zaman doldu. Pişmanlıklarının arttığını hissediyor musun? Yo, hissetmiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Beni mi öldüreceksin? Kafama vuracak. Ha, tamam, vurmadı. He, yangınını söndürdü. Tamam. Yine yangın oldu. Ne oldu şimdi? Göt oldun. Neyse. Ben bir yerini daha yakmak istiyorum kardeşim. Şurayı yakmak istiyorum. Taklaya getireceğim seni, gör. Buradan ölmeden çıkacağım. Taklaya getireceğim, bekle. Tamam, bana eşya da geldi mis gibi. Adam ol, eşyanı da çalabiliyorum şu an. Ya şu an kırılacak bir kilit yok. O yüzden burada dursun şimdilik. Bekle sen abicim. Bekle. Al. Böyle. Ah be, ona da eşya gitti. Birazdan eşyanı çalacağım, bekle. Tamam, bunu da çalarım. Bekle. Gel gel. Kır şunu. Al, artık eşyan yok. Kullanacağım ben bunu, bana ne? Şunu aç. Görelim bakalım. Tamam, bunu açacağım. Mecburen başka bir şey yapamıyorum. Sonraki tura geçme diye bir şey yok. Bunu açıyorum mecburen. Eşya gelsin en azından ki mesela şu an yangınımı söndürebileceğim bir tane. Dursun. Hadi bakalım. Çok yakınız ama o şu an benden daha iyi bir durumda. Maç spikeri gibi sunuyorum. Arda Güler. Evet, şu an çok yakınız bu arada, harbi cidden. Yine tekrar gözlemleme geldi. Bence oyun torpil yapıyor. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bunu mecburen kullanacağım bu arada. Şurayı açacağım ya. Orayı açıp tekrardan yakacağım bu arada. Mecbur. Açıyorum. Hayır ya. Aynı yerden iki kere aynı şey çıkabilir mi ya? Hadi yan. Bir daha yap. Yan. Lütfen. Yemin ederim bu oyun bana şanssızlık getirdi. Tekrar benim sıram ve hiçbir eşyam yok. O benim eşyalarımı çalabiliyor bu arada şu an. Şurayı açacağım. İçimden bir ses burada dedi ve güzel oldu. Çok güzel. Yangın söndürme şeyi geldi. O benden çalacak muhtemelen. Ama olsun. Umarım çalmazsın. Lütfen. Senin ben var ya. Şerefsiz ya. Kendi yangınını söndürecek diye. Aynı satranç oynamak gibi botla. Tamam yeter abi, sıra bende olsun artık. Ya of, bir tane daha eşyası oldu. %100 kaybedeceğim, yanacağım. Mecbur bu ikisinden birini açacağım. Ya öleceğiz ya kazanacağız. Son şansımız. Balta geldi ama ben bunu artık onun kafasını saplayamam. Saplayınca kaybediyoruz çünkü. Yine kartın altını görme geldi ya. Benim kartıma niye bakıyorsun?
Hayır. Kartın altındakini görüp ona göre yakacak. Şerefsiz. İşedi ya. Hayır ya. En azından hayır, ona eşya gitti ve ben kaybettim galiba. Kaybettim mi? Yani mecbur bunu kullanacağım. Aa, bir tek burayı yapabiliyorum. Ne yapacağım? Kullanamıyorum. Bunu kullanamıyorum. Artık bunu açmak zorundayım. Sanırım bölgemi aleve vermek zorundayım. Üzgünüm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oyun seti. Söyle bana. Ölümü hissediyor musun? O ne? Hadi bir anlaşma yapalım. Ne anlaşması? Adamın maskesi. Hiçbir yere koyamıyorum. Discard yaptım. Aa, reddettim. Pity. Yok oldu. Ne oldu? Reddedildi yazıyor. Öldüm galiba. Acaba o maskeyi yakmasaydım, çöpe atmasaydım ne oluyordu? Merak ediyorum. Bu oyunun ikinci bölümünün ya da gerçek Buckshot Roulette'in videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.